Tüm gri duvarları ve hayatları renklendirmek için bir yolculuğa çıktık. Çok ufak şeylerle bile iyilikler yapılabileceğine, insanlara faydalı olabileceğimize inanıyoruz. Ve dünyamızda iyi insanları, iyilikleri ne kadar arttırabilirsek dünyanın o kadar güzel bir yer olacağına inanıyoruz. Bir iyiliğe vesile olan iyiliği yapmış gibidir. Bir hayra vesile olan hayrı yapmış gibidir. Peygamber Efendimizin sözü. Ya en önemli nokta.
Finalde.